Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 1905 beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicolas Dominguez'i gündemine aldı. ESPN'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, İngiliz ekibi Nottingham'ın 27 yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın Premier Lig kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın 12 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Arjantin milli takımının formasını 11 kez giyen tecrübeli futbolcu bu maçlarda bir de gol kaydetti. Takımıyla olan sözleşmesi 2028 yazında bitecek olan Nicolas Dominguez'in güncel piyasa değeri ise 16 milyon euro. Kadro kalitesini üst düzeye çıkarsa da derinliği sağlama konusunda sıkıntılar yaşayan Galatasaray'da devre arası transfer hedeflerinden biri de Salih Özcan oldu. Sarı Kırmızılılar Borussia Dortmund forması giyen milli orta sahayı Torreira'yı daha ekonomik kullanabilmek adına kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray 27 yaşındaki futbolcunun Borussia Dortmund'la sezon sonunda bitecek olan sözleşmesini avantaj olarak kullanmak ve bu transferi 2-2,5 milyon euroya tamamlamak istiyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Salih Özcan'ı kadro derinliğini sağlamak adına çok iyi bir alternatif olarak görüyor. Sarı kırmızılı formayı giymek isteyen Salih Özcan da Galatasaray'a transferi için Borussia Dortmund'dan kolaylık isteyecek. Salih Özcan'la Almanya'dan farklı kulüplerde ilgileniyor. Galatasaray geçtiğimiz transfer dönemlerinde de gündeme gelen Leon Goretzka'yı yeniden listesine aldı. Bayern Münih'le kontratı sezon sonunda bitecek olan Alman orta sahanın transferini devre arasında bitirmek isteyen Galatasaray harekete geçmiş durumda. Galatasaraylı yetkililer en kısa sürede hem 30 yaşındaki futbolcuya hem de Bayern Münih'e teklifini iletecek. Sarı Kırmızılılar Goretzka'nın bonservisi için 10 milyon euroyu gözden çıkardı ve olası bir pazarlığa da hazır durumda. Orta sahaya hem sayısal hem de kalite arttırıcı olmak üzere kesinlikle takviye yapmak isteyen Galatasaray, Bayern Münih'in yıldızı Goretzka ve Torreira'nın birlikte oynaması halinde çok daha güçlü bir konuma geleceklerini, Mario Lemina'nın da bu ikiliye derinlik katacağını düşünüyor. Bu operasyon gerçekleşirse İlkay Gündoğan ve Gabriel Sara da orta sahadaki 3. forma için rekabet halinde olacak gibi görünüyor. Ancak bu da sarı kırmızılılara yeterli gelmiyor. Goretzka transferi gerçekleşse bile Galatasaray orta sahanın merkezine gelecek vadeden kontenjanından bir transfer daha yapmayı planlıyor. Galatasaray altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı.
Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. 23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Transfer çalışmalarını sürdüren ve golcü arayışlarını sıklaştıran Galatasaray, Fransız forvet Elye Wahi'ye kanca attı. 23 yaşındaki golcü sarı kırmızılıların ilgisine olumlu cevap verdi. En az 3 takviye yapma kararı alan Galatasaray'da gündemdeki pozisyonlardan biri de forvet transferi. Osimhen'e alternatif golcü arayan Galatasaray yönetimi aradığı ismi Bundesliga'da buldu. İtalyan temsilcisi Milan'dan Santiago Gimenez'i de radarında tutan Sarı Kırmızılılar, Elye Wahi'ye de yoğun pres yapıyor. Lens ve Marsilya sonrası Almanya'da da aradığını bulamayan 23 yaşındaki Wahi'nin güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro. Sarı Kırmızılıların Elye Wahi için Eintracht Frankfurt'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapacağı öğrenildi. 2025 yılının Ocak ayında 26 milyon euro karşılığında Marsilya'dan Frankfurt'a geçen golcü oyuncu için kariyeri boyunca toplamda 83 milyon euroluk bonservis ödemesi yapıldı. Takımıyla 2030 yılına kadar kontratı bulunan Elye Wahi iki kez de Fransa U23 takımı forması giydi. Galatasaray Monaco'dan 30 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Wilfried Singo'dan çok memnun kaldı. Hem sağ stoper hem de sağ bek pozisyonlarında görev alabilen fil dişili futbolcu sergilediği üstün performansla teknik direktör Okan Buruk ve yönetim kurulundan tam not aldı. Sarı Kırmızılılar şimdi de sol stoper bölgesi için benzer bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray yönetimi hem bek hem de stoper oynayabilen atletik bir savunma oyuncusunu kadrosuna katarak rotasyon problemini çözme peşinde. Nijerya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'ın hedefinde Fulham'da forma giyen 26 yaşındaki Nijeryalı yıldız Calvin Bassey var. Çok yönlü oyun anlayışıyla hem stoper hem de sol bek pozisyonunda oynayabilen Bassey, hızı ve atletik yapısıyla dikkatleri üzerine çekiyor.
Güncel piyasa değeri 28 milyon euro olan Bassey'i Galatasaray'ın önemli bir yatırım olarak gördüğü öğrenildi. 2023 yazında Ajax'tan Fulham'a 22,5 milyon euroya imza atan Bassey, Nijerya milli takımının da önemli parçalarından biri. Daha önce de Galatasaray'ın transfer gündemine gelen ancak kulüpler Dünya Kupası'nda dikkatleri üzerine çekerek Premier Lig takımlarından Wolverhampton'a 17 milyon euro karşılığında giden Jhon Arias, İngiltere'den ayrılma kararı aldı. Kolombiyalı kanat oyuncusu için Sarı Kırmızılılar yeniden devreye girdi. Wolves'a transfer olmadan önce Brezilya'da gösterdiği başarılı performansla dev kulüplerin radarına giren Arias, Kolombiya milli takımının da vazgeçilmez isimlerinden biri. Bu hamle için Sarı Kırmızılılar transfer sezonunun açılmasını bekliyor. Oyuncunun İngiltere'den ayrılma isteğini koz olarak kullanmak isteyen Sarı Kırmızılılar, zorunlu olmayan opsiyonla birlikte oyuncuyu kiralamaya çalışacak. Jhon Arias'ın Kolombiya milli takımından arkadaşı olan Davinson Sanchez'in de bu transferde etkin rol üstlenmesi bekleniyor. Daha önce transfer söylentileri olduğu dönemden itibaren Arias'a Galatasaray'ı anlatan Davinson'un varlığı da oyuncunun Türkiye'ye gelişini hızlandıracak önemli bir faktör olarak görülüyor. Transfer döneminde orta sahaya takıma seviye atlatacak bir oyuncu transferi planlayan Galatasaray'da listede birçok isim bulunuyor. Suudi Arabistan'da El Hilal forması giyen Ruben Neves'in de Galatasaray'ın orta saha adaylarından biri olduğu öğrenildi. 2023 yazında Wolverhampton'dan 55 milyon euro karşılığında El Hilal'e transfer olan Neves'in güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro civarında. 29 yaşındaki yıldız futbolcunun takımıyla olan kontratı sezon sonunda bitiyor. Kariyeri boyunca kendisi için toplamda 73 milyon euro ödenen Portekizli yıldız orta saha, Porto ve Wolverhampton gibi takımlarda da forma giydi. Ruben Neves, Portekiz milli takımıyla da 63 maçta boy gösterip bir gol attı.